Sülük tedavisinin en yaygın kullanıldığı hastalık grubu romatizmal hastalıklardır. Bunların içinde her türlü iltihaplı romatizmalar, romatoid artrit gibi, ankilozan spondilit gibi, bağ dokusu hastalıkları gibi romatizmalar ve iltihapsız romatizmal hastalık grubu, yani kireçlenmeler, yumuşak doku romatizmaları, fibromiyaljiler, miyofasiyal ağrı sendromu gibi ağrılı iskelet sistemi hastalıklarında en yaygın kullanımı olduğunu görüyoruz. Bunun yanında boyun ve bel fıtıklarının belli dereceleri de yine sülük tedavisinin başarıyla tedavi ettiği alanına giren rahatsızlıklardandır. İkinci ana grup da dolaşım sistemi bozukluklarıdır. Az önce saydığımız şekilde kan sulandırıcı, damar genişletici salgıları işlem sırasında sülük insan vücuduna verdiği için damar sertliği gibi, buna bağlı hipertansiyon gibi, damar daralmaları ya da tıkanıklıkları gibi kardiyovasküler sistemi ilgilendiren hastalıkların büyük bölümü de sülük tedavisinin alanına girmektedir. Yine az önce sinir hücrelerini tamir edici bazı maddeleri de işlem sırasında insan vücuduna verdiğini söylemiştik. Dolayısıyla nörolojik hastalıkların da önemli bir kısmı, nevraljiler, MS, Alzheimer, Parkinson belli aşamalarda yine sülük tedavisinin alanına giren problemlerdir. Hatta bir grup sebebine göre değişmekle birlikte depresyon gibi, anksiyete bozukluğu gibi, panik atak gibi, uyku bozuklukları gibi nöropsikiyatrik hastalıkların da yine bu alana girdiğini biliyoruz. Bunun dışında bağışıklık sistemini ilgilendiren aşağı yukarı her tür problem yine sülük tedavisinin uygulama alanındadır. Örnek olarak sedef hastalığını, bağışıklık sistemi kaynaklı cilt hastalıklarını örnek olarak, sedef hastalığını, egzamayı, benzeri lupus gibi cilt problemlerini verebiliriz. Bunun yanında dahili hastalıklarda da bronşiyal astım ve kronik bronşit gibi akciğeri ilgilendiren, bunun yanında kalın bağırsakta yaraların oluşumuyla seyreden ülseratif kolit gibi, Crohn gibi hastalıklarda yine sülük tedavisi kullanılmaktadır.